Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte böğürtlenli çilek reçeli yapacağız. Çileklerimiz tam reçellik. Yarım kilodan birazcık fazla. Güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını, yapraklarını bir güzel ayıklıyoruz. Ayıkladıktan sonra üzerine daha önceden dolabıma koyduğum böğürtlenlerimi parçalıyorum. Lezzet ve renk katması için bu işlemi yapıyorum. Sizler sade çilekte kullanabilirsiniz ama böğürtleni kattığınız zaman bu reçele bayılacaksınız. Ben bunu ikinci, üçüncü kez yapıyorum. Sizler de eğer böyle yaparsanız eminim çok beğeneceksiniz. Daha sonra üzerine yarım kilo şeker koyuyoruz. dört yüz gram ilk önce koydum. Daha sonra yüz gram daha koydum. beş yüz gram şekerimi koyduktan sonra bir gece bekletiyorum. Sabaha kadar bekledikten sonra bakın bu şekilde suyunu salmış oluyor. Daha sonra ocağıma alıp bir güzel kaynatıyorum. Köpürdükten sonra köpüklerini yavaş yavaş alıyorum ve daha sonra öyle bir yöntem söyleyeceğim ki köpürmeden direkt kıvam almasını sağlayacak. Sizler de bayılacaksınız. Bu şekilde yüksek ateşte kaynatıyoruz. Köpüklerini aldıktan sonra içerisine bakın bu şekilde karıştırdım. Bir kez karıştırdım. Çok fazla karıştırmayın, ezilmeler olmasın. Daha sonra içerisine bir parça tereyağı atıyorsunuz. Bir parça tereyağını attıktan sonra hem renginin daha berrak olmasını sağlıyor hem de köpürmeden kaynamasını sağlıyor. Bakın yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kıvam almaya başladığında altını kısıp tamamen kıvam almasını sağlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde reçelim parçalanmadan çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Daha sonra yarım kiloluk kavanozuma reçelimi aktarıyorum. Tadı gerçekten çok güzel oldu. Ekşimsi bir tat verdiği için böğürtleni sizler de muhakkak kullanmalısınız. Daha sonra kaynayan kapağımı iki geri bir ileri olacak şekilde bir güzel kapatıp sıkıyoruz. Bakın bu şekilde tekrar göstermek istiyorum görüntüsünü. Hiçbir şekilde dağılmalar olmadı ve arasında da böğürtlenin çekirdeklerinin gözükmesi gerçekten çok hoş bir görüntüsü oluyor. Daha sonra kavanozumu ters çeviriyorum. Bir de ufak bir tabağın içerisinde sizlere göstermek istedim. Bakın görüntüsü inanılmaz güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Kıvamını da hemen kaşıkla size gösteriyorum. Bakın kıvamı tam reçel kıvamında. Ben cıvık reçelleri hiç sevmiyorum. Sizler de bu şekilde reçeller yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videomun altına değerli yorumlarınızı bekliyorum. Zil bildirimini açarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.